Engin Bey.
Daha dün, 2 gün önce burası silindi. Şimdiki hali. Gücüm var. Ben bunu ne yapayım? İç kısmını ayırıyorum abi.
Siyah yeri çekersen daha güzel görünür.
Lan Engin abi bana niye?
Arkadaşlar ambulansı da görüyorsunuz. Ambulansın içine bir kez geldiğimde komple toz. İçeri oturamıyor arkadaşlar. Ve en kötüsü şöyle örnek vereyim size. Arkadaşlar artık böbrekler taş üretmeye başladı. Bir tane ambulans şoförümüz daha geçen raporluydu. Yeni başladı göreve ve burada. Şimdi az önce siz de geldiniz. Bir saattir buradayız. Hepimizin boğazları kurudu değil mi? Yutkunamıyoruz bile şimdi. Buradaki arkadaşlar 24 saat burada duruyorlar. Burada nasıl görevlerini icra etsinler? Arkadaşlar burada tozun içinde yaşıyorlar. Daha önce arkadaşların Sağlık İl Müdürlüğü'ne verdikleri 6-7 tane dilekçe var. CİMER'e yazdıkları yazılar var. CİMER'den geriye gelen yazı var. İdari ceza verildi arkadaşlara ama baktık hiçbir şey yok. Az önce de geldik, video çektiniz, arkadaşlar gördüler. Komple sulamaya başladılar. İlk defa böyle bir sulama yaptılar. Nefes alamıyorlar. Vakaya çıktıklarında öksürükten boğuluyor bu arkadaşlar. Ambulansımızdaki cihazların hepsi hassas. Burada tozdan bazıları bozuluyorlar. Bu da kime? Devletimize kamu zararı oluyor. Bu arkadaşlar 24 saat nöbet usulüyle çalışan arkadaşlarımız.
Yani bazı istasyonlar haftada bir temizleniyor ama burada günlük temizlik yapılmak zorunda kalıyor. Şimdi buradaki sağlık çalışan arkadaşlarımız burada herhangi bir kazaya müdahale etsinler, bir MI vakasına müdahale etsinler, burada temizlik mi yapsınlar? Burada arkadaşlarımız 24 saat nöbet usulüyle toz içinde görev yapıyor. Biz bunun artık son bulmasını istiyoruz.